Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Bakan Soylu biz buradayken haber geldi diyerek duyurdu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, A P Musa gücü olarak bilinen sözde gücün iki teröristinin öldürüldüğünü açıkladı. Bakan Soylu yaptığı açıklamada, jandarma A P Musa gücü olarak bildiğimiz sözde o gücün bir sığınakta iki teröristini etkisiz hale getirdiklerini ve iki teröristten birinin örgütün lider kadrosunda olduğunu açıkladı. Hem de göğüs göğüse çarpışmada etkisiz hale getirildiler ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Türkiye yurt içinde ve yurt dışında operasyonlarına hız kesmeden devam ediyor. İçişleri Bakanlığımız, emniyet güçlerimiz yurt içinde terör odaklarına ülke içinde herhangi bir eylem yapmasına izin vermiyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla sınır hattımızdaki otuz kilometre alandaki çevrede teröristlerin ülkemizin sınırında herhangi bir eylem yapmalarına asla müsaade edilmiyor. Suriye'de Y P G P K K ile, Esed'le, Suriye ile, Amerika ile, Rus paralı asker grubu Wagner'la mücadelemiz hız kesmeden devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan AK Parti grup toplantısında beşinci harekatın sinyalini verdiği andan itibaren Y P G P K K'da, Ruslar'da, Amerika'da ve Esed'de çok büyük hareketlilik başladı. Üst bölgelerimize yapılan taciz ateşlerine Suriye Milli Ordusu aracılığıyla misliyle cevap verilmeye devam ediyor. Sınır hattımızda binlerce terörist toprağın altına gömüldü ve yapılacak beşinci harekatla da sınır hattımız tamamen temizlenecek.